Bir an önce kilo verebilmek için neler yapmamız lazım? Bir kere alkali su içelim. Çünkü alkalide yağ çok daha kolay erir. Diğer yandan çok iyi oksijenlenmek lazım. Çok iyi nefes almak lazım ki biz yağları yakarken okside ediyoruz. Akşam yemeğini erken yememiz lazım. Aralıklı oruç dediğimiz süreci erken bitirmemiz lazım. Akşam yemediğimiz takdirde göbeğimizin üzerindeki yağları yakabiliyoruz. Tüm yemeklere öncelikle yeşillik ile başlamamız lazım ki bu jel kitle emilimi engellesin. Bir süre için baklagilleri kesmek lazım ama neredeyse her zaman için şekeri, gluteni ve de süt ürünlerini de azaltmak lazım demekte yarar var. Yavaş yemek, çok çiğnemek lazım ki insülinimiz yavaş yükselsin ve depolanmaya, yani yağların depo haline gelmesine imkan vermesin. Ve son olarak da uykumuza çok dikkat edeceğiz ve de stresimizi yöneteceğiz ki kilo verebilelim.